Size bir şey anlatmak istiyorum. Ben on bir yıldır burada İl Genel Meclis üyesiyim. on bir yıldan ilk defa bu sene on bir trilyon parayı yakalamışım. İl, İl Genel Meclis olarak. Bunu gönderen sayın vekillerimizdir. Ben size hesap vereceğim. Kendileri veremediler. Niçin veremediler? Dediler, utandılar. Bize yakışmaz. Verdiğim parayı niye söyleyeyim? Ben size söyleyeceğim. dört, dört trilyon üç yüz seksen bin lira hastane. iki trilyon lira Malatya yolu yazar mısın? yedi trilyon bir, bir buçuk trilyon Yarpuzu yolu. Neydi? dokuz mu? sekiz mi? sekiz buçuk. sekiz buçuk. bir trilyon altı yüz, bir trilyon liraydı. bir trilyon iki yüz bin liraydı. Müteahhit altı yüze aldı. Bu boğazın genişletmesi, boğazın dibi. bir trilyon lira da Kahta bu şey arası, Cender arası ikinci kat asfalt. bir trilyon lira da yatılı okulun istinad duvarı. Uzun bir duvar. on bir trilyon üç yüz milyon lira para bu milletvekillerimiz bu sene göndermiş. Kendilerine teşekkür ederim. Minnettarım sizin Sincik halkının adına.